Alanya Belediyesi, Dinek-Kargıcak arasında kalan sahil bandında kesintisiz bisiklet yolu ulaşımı için çalışmalarını sürdürüyor. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Dinek'ten Kargıcak'a kadar yaklaşık 30 kilometrelik kesintisiz bisiklet yolu projemizin, Kestel, Mahmutlar, Kargıcak etabında bisiklet yolunun boyama çalışmalarına başladık. Şimdiden vatandaşlarımıza ve konuklarımıza hayırlı olsun dedi. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, göreve geldiği ilk günden bugüne büyük önem verdiği bisiklet yolu projelerini geliştirmeye devam ediyor. Bugüne kadar Alanya'ya kazandırılan bisiklet yolunun önem ve gerekliliği her geçen gün hissedilirken, Başkan Yücel bu kez sahil bandına kesintisiz bisiklet yolu kazandırıyor. Alanya Belediyesi'nin yaklaşık 30 kilometrelik kesintisiz bisiklet yolu projesi kapsamında Kestel, Mahmutlar, Kargıcak etabında boyama aşamasına geçildi. Alanya Belediyesi ekipleri, çalışmalarını Mahmutlar Kargıcak arasında sürdürüyor. Yürüyüş yolundan ayırmak için bisiklet yolu mavi renge boyanıyor. Dinek'ten bisikleti ile sahil boyu gezintiye çıkan bir vatandaşın kesintisiz olarak Kargıcak mahallesine kadar konforlu ve güvenli ulaşım sağlayacağını belirten Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya Belediyesi olarak göreve geldiğimiz günden bu yana şehrimize prestij kazandıracak projelere imza atıyoruz. Vatandaşlarımızın bisikleti ile Dinek'ten sahil bandını kullanarak Kargıcak'a kadar kesintisiz, güvenli ve konforlu ulaşım sağlayabileceği bisiklet yolu projemizi hayata geçirdik. Yayalarımız için de yürüyüş, gölgelikli oturma alanları ile Alanya'mıza değer katacak bir sahil bandı oluşturduk. Alanya'mıza hayırlı olsun, dedi.